Selamlar tekrar arkadaşlar. Zehra Güney ben. Zümrüdü Anka ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Sizler de bu öğretiye denk geldiyseniz, bu mucizevi öğretiyi edinmek isterseniz benden, Refik Korkmaz hocamdan ya da onun yetiştirdiği sekiz bin herhangi bir ankamızdan alabilirsiniz. Arkadaşlar, e, Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. Eğitimden sonra benden eğitim almışsanız her bir eğitim için özel olarak yazdığım skriptlerimi, kitapçıklarımı hediye ederim size. Refik Korkmaz'ın yaklaşık otuz sene emek vererek derlediği Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili kitapçığını hediye ediyoruz. Aynı zamanda anında hangi modülün eğitimini aldıysanız o modülün Facebook'taki Refik Korkmaz kapalı grubuna kaydınız yapılıyor arkadaşlar. Peki ne oluyor o zaman? Orada daha önceden verilmiş eğitimlerin kayıtlı videoları var. Onları sınırsızca, istediğiniz kadar ücretsizce izleyebiliyorsunuz. Ve sonrasında da Refik Hoca eğitim vermeye başladığında online olarak oradan kendisini birebir takip edebiliyorsunuz. Ne işinize yarayacak bu? Bilgi dağarcığınızı daha daha genişleteceksiniz. Kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Sistem kendini yeniledikçe siz de bunun gerisinde kalmayacaksınız arkadaşlar. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Mucizevi bir gün diliyorum. Selamlar, sevgiler.